Treni yakalamak. Treni yakalamak. Ben şu anda şey modunda olduğum için dürbün, vizör daha doğrusu. Bryant Park. Bryant Park.
Tamam Charlie. Bravo birliği güneyden dolaşıyor.
Oo, su çok kirli gözüküyor be.
Onlarla birleşin ve terminale ilerleyin. Garın kapısındaki tüm silahlı merkez istasyonuna kontrollü bir geri çekilme için halk kütüphanesinde toplanın.
Ops.
Bir saat içinde doğu tünelleri yoluyla tahliye başlayacak. Zamanla yarışıyoruz beyler. Barkley kapatıyor.
Yine takviyeler takviyeler.
Birimler, ben Charlie 7. Kütüphanenin önüne çekiliyoruz. Sivilleri çıkartana kadar bu konumu koruyacağız.
Bırak lan askerimi. Bırak. Kalıbının adamıyla dövüş. Burada ben varım. A. Ya hayır. Bunu alacağım ben. Bas tekmeyi. Kay abi kay. Vurun kahpeyi. Aa füze. Hadi hadi. Neredesiniz? Aa. İstesem o hareketi yapamam. Yani. Neredesiniz abi ya? Oha!
Lanet olsun. 2 ve 6. Oraya gidip sağ kalan var mı bakın. Geriye kalanlar hava sahasını boşaltın.
Adamım. Ha, füze bataryalarını çalıştıracağım da şunu bir, şu gerizekalıları bir alayım. Selam dostum. Hey, sana diyorum. Fındık beyinli. Nerede o? Bataryalar. Aha. Gördüm birini. Aa, sakin. Sakin ol. Aa, siktir. Gemiymiş bana ateş eden.
Ya şöyle yersiz yersiz kurşunum bitiyor. Uyuz oluyorum ya. <clears throat> Bataryalar burada. İyi ki beni görmediniz siz. Şaktırmayın. İlk bataryayı aktif hale getirdim. Bu patlayacak birazdan. Bir bakalım nasıl patlıyor. Yok, patlamayacak. Çalışacak herhalde. Yanlış hatırlıyorum, evet. Bu arada şu aslanların sadece kafası kopuyor. Evet. Başka da parçalanmıyor. Yani. Aa, füze. Her yerde füze var. Güzel. Sizinle uğraşmayacağım. Geri zekalılar. Ya da şöyle şununla alayım. Kes lan kes. Ne var? Gel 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 gel. Elimde hayvan gibi silah var. Gemiden de korkmam. Bunda şu görevimi yapana kadar bunlar sürekli spam olacaklar. Hiç uğraşmayayım gereksiz yere. Bana bak bana hey. Adamım. Evet. Kaybolma. Abi füze. Şunu kullanayım bari ya. Az siktir be, boşa gitti. Al bunu, al al al. Eline de şu silahı al.
Charlie, durum raporu verin. Charlie, lider konuşuyor. Kütüphane bombalandı. Ağır sivil kayıpları var. Bravo'ya buluşmaya gidiyor. Anlaşıldı. Sağ kalanların tarama yapıp hemen buraya gelin. Zamanımız azalıyor beyler.
Oo.
Anlaşıldı. Tüm birimler, parka ilerliyoruz. Hadi gidelim.
Ben de geliyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin.
Koşun, koşun! Saldırı gemileri!
Siktir. Geldim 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 geldim. Olabildiğince hızlı oluyorum. Açıl lan. İlla tekme mi atmam gerekecek ya? Bas tekmeyi. Yine alalım bunu, ne olur ne olmaz. O nasıl tutma ya? Oha.
Konvoy bekliyor. Acele!
La oğlum ha şunu düzgün tut ya. Ne yaptım ben, silahı mı attım? Neyse atayım, boşver. Zırh. Tehlike. Tehlike. Yangından kurtarmamız gerekenler siviller. Tahliye etmemiz gereken bir sivil mi vardı burada? Ne vardı ya?
Tüm birimler
Aha gördüm. Gördüm seni şerefsiz. Gördüm gördüm. Ağzına sıçacağım, bekle.
tahliyesi 30 içinde başlayacak.
Sakın kaçma. Ağzına sıçacağım.
Bekleme yapmayacak. Bu son şansımız beyler.
Ha siktir, kaçtı. Siktir ya. Ne de güzel.
Bu tarafa! Koruma ateşi gerekiyor. Tepenin oradan geliyorlar.
Ulan alacaktım onu ya.
Geliyorlar! Siper alın!
Şu anda çok sinirlendim. Hepinizi tek kurşunla alacağım lan.
Kapsül gemisi geliyor. Ateş!
Orada da mı var ya? Nerede nerede? Ne oluyor be? Biri gitti. Ah. En sevmediğim olay. Doldur şunu.
Her şey temiz. Tüm hedefler etkisizleştirildi. Saha temiz. Hadi gidelim.
Ya ben onu nasıl kaçırdım ya? Zamanında koşmadım.
Charlie bölüğü.
Neyse.
Hadi.
Çok fazla kafayı takmayalım. Tahliye mi olacaktık burada? Yok.
İndirme kapsülleri geliyor.
Bana bak, bana bak.
İyiydi.
Birini aldım. O siktir. Ha yukarıda şey var ya. Ağır silah var. Onu alabilirim, kullanabilirim. En iyisi de bu zaten. Geber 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 geber. Kaçma kaçma, bir yere kaçma.
Saha temiz. Hadi gidelim.
Saha temiz.
Koş! Koş! Evet!
Koş lan koş koş. Selam kızlar.
O siktir, o siktir. Oo, sen nereden çıktın? Geber. Kafasına kafasına. Sık sık. Aa, bitti bitti bitti. Füze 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 hadi. Aa, kaçma. İşte bu. 2000 nano, yok 500. Niye öyle oldu ya? 500 müydü? Doğru, 500 ya. Küçük. Sinyal bozucuyu öldürünce 2000 alıyorum.
Temiz görünüyor. Görünürde hedef yok.
Bayağı yoruldum be. Beyler. Yine bir dezenfekte yeri ha.
Bravo konvoyu bizi bekliyor. Hedef yok. Batı 42. Caddede birleşeceğiz. Hadi temizleme çadırından.
Anlat. Dinliyorum.
Yürü. Resmen gösteri oldu lan. Silahları doldur ve devam et. İşler boka saracak. Bu tarafta.
Evet evet. Ne demezsin. Hangisini alsam acaba? Şu iyi ya.
Konvoy hazır.
Bunu alayım ben.
Bölgeyi koruyun. Sivilleri dışarı çıkarmalıyız.
Siviller kaçıyor. Ne oldu lan? Gücün mü gitti? Bana ağır zırhlı bir şey lazım. Silah lazım. Şu lazım da alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum? Hadi alabiliyorum. Az önce bir F çıktı. Yo, aracı sürebiliyorum. Yok abi, ben bu araçtan gitmem. Patlayacak gibi. Aa, varmış burada. <clears throat> 4 tane 5 tane gördüm şu anda. Uzaktan şöyle şu varili patlattım zaten. Yarısı gidiyor. Bir tane de burada varmış. Geber lan. Sen de öl. Diğerleri. Sen de. Sen de. Hayır. Oho. İşte adamım burada benim. Benim kapışacağım adam bu ya. Gel gel, buradayım gel. Bakalım ne kadar dayanacaksın. Ah, öldü.
Konvoy hazır. Emri bekliyoruz. Kavşak temiz. Alcatraz, kapıları aç.
Tamam. Şunu atayım elimden.
Kapıları açın. Gitmeye hazırız.
Açtım. Hadi gel. Yalnız beni ezme. Yalnız beni ezme. Hey hey, sana diyorum. Uhu. Buna mı bineceğiz? Ah, ne çabuk bindim be. Hadi beyler gidelim.
Albay Barkley, Bravo lider konuşuyor. Charlie bölüğüyle birlikte batı tarafından geliyoruz.
Burada nişangahla şey böyle kayıyor.
Anlaşıldı Bravo. Sivilleri doğu tünellerine götürün. Sonra hattı savunmak için ek Bölüğüne katılın.
Uhu.
Anlaşıldı. Bravo kapatıyor.
Lan dönmüyor. Aa, bölümü geçiyormuşuz.
Beyler, bütün giriş noktalarında terminalin savunmasını takviye edeceğiz. Ve ana yapıya güvenli bir mesafede tüm yeraltı bağlantılarına mayın döşeyeceğiz. İvedi olarak sivillere ve yaralılara alt seviyelere doğru eşlik edilmesini istiyorum. Tahliye bekliyorlar. Ve ben neden hala batı tarafından ateş alıyorum? O topların vurulmasını yarım saat önce emretmiştim. Hattın ateşten korunmasını istiyorum. Eko 15, bu işi halledin.
Barkley ne uyuz adam be.